Evet, AD kenarortay, BE de öyle kenarortay. G noktası bu durumda kenarortayların kesiştiği yer yani ağırlık merkezi olur. BAC üçgeni dik üçgen olduğundan bu iki uzunluk 9'ar santimetre ise muhteşem üçlü meydana gelir burada. AD uzunluğu da komple 9 santimetredir. Şimdi bu 9 santimetreyi nasıl parçalanır peki? AG ve GD şeklinde ikiye bölünmüş. Üst tarafa 6, GD bölümüne ise 3 santimetre kalır. Çünkü biliyorsunuz ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 1 birimse köşeye olan uzaklığı 2 birimdi. Toplam 9 santimetre uzunluk var burada. 6 santimetre yukarıya, aşağıya ise 3 santimetre kalır. Şimdi GBC üçgenine de dikkat edersek bu uzunluk GD ve CF birer kenarortaydır. O halde P noktası da yine bir ağırlık merkezi olur. Bu defa GBC üçgeninin ağırlık merkezi meydana gelir burada. Bu uzunluğun 3 cm olduğunu bulmuştuk. Ağırlık merkezi yine aynı özelliği kullanıyorum. Kenara olan uzaklık 1 santimse köşeye olan uzaklık 2. 2 katı. Toplam uzunluk zaten 3 cm olduğundan kenara olan uzaklığa 1, köşeye olan uzaklığa ise x bölümüne ise 2 santimetredir diyoruz.